Sesli Şifa kanalına hoş geldiniz. Mutfaklarımızdan eksik etmediğimiz yoğurdun kendisi kadar suyunun da faydalı olduğunu biliyor muydunuz? Sindirim sistemini düzenlemeye yardımcı olan yoğurt suyu, mideyi rahatlatıyor ve hazımsızlığa iyi geliyor. Yoğurt suyu ayrıca vitamin eksikliğine iyi geliyor ve kemiklerin güçlenmesine yardımcı oluyor. Yoğurt suyu, yoğurt yapımı sırasında oluşan sıvı kısımdır ve birçok faydası vardır. İşte yoğurt suyunun faydaları. Protein kaynağı. Yoğurt suyu iyi bir protein kaynağıdır. Özellikle peynir altı suyu proteinleri içerir ve bu proteinler kas yapımı ve onarımı için önemlidir. Probiyotik içerik. Yoğurt suyu probiyotik bakteriler içerir. Bu bakteriler sindirim sistemi sağlığını destekler ve bağırsak florasını dengede tutar. Vitamin ve mineral kaynağı. Yoğurt suyu, kalsiyum, B vitaminleri, özellikle B2 ve B12 ve fosfor gibi önemli vitamin ve mineraller içerir. Bu besinler kemik sağlığı, enerji üretimi ve genel vücut fonksiyonları için gereklidir. Bağışıklık sistemini destekler. Yoğurt suyunda bulunan probiyotikler ve besin maddeleri bağışıklık sistemini güçlendirir. Hidratasyon. Yoğurt suyu, su içeriği yüksek olduğundan vücudun hidratasyonunu destekler. Düşük kalorili. Yoğurt suyu, yoğurda göre daha düşük kalorili olabilir. Bu nedenle diyet yapanlar için iyi bir içecek alternatifidir. Sindirim sistemi sağlığı. Probiyotikler ve sindirimi kolay bileşenler içerdiğinden sindirim sistemi üzerinde olumlu etkileri vardır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sesli Şifa'da kalın.